Yeni bir videodan herkese merhabalar. Ben Umut Akıncıoğlu. Bildiğiniz üzere bu içerikte başrolde sizler varsınız. Bu kez Marial Shayok analiz videosunun altına yapmış olduğunuz yorumları inceleyeceğiz. Gerçekten fikir açıcı yorumlar göndermişsiniz. Bu yüzden teşekkür ederim. Fazla uzatmadan ben yorumlar kısmına geçerken sizlerden de kanala abone olup videoyu beğenmenizi rica edeceğim. O zaman hemen yorumlar kısmına geçelim. Evet, yorumlar kısmına geçtik. Ben bu videoyu çekerken otuz üç bin sekiz yüz otuz iki görüntülenme var. dokuz yüz otuz dokuz kişi beğenmiş, on sekiz kişi de beğenmemiş. Canları sağ olsun. Phantom Masasasin çok zor bir <laughs> kullanıcı adı. Dribbling üstü şutları var ve kendine has üç dört tane crossover'ları var. Eğer N B A'ye gitmek gibi bir kafa yapısı varsa Avrupa sahnesi, özellikle Fenerbahçe onun için büyük bir şans bence. Çok potansiyelli, yaşı da genç, neden olmasın diyorum demiş. Ergül Kızıl, Shayok iyi bir oyuncu. Bence Fenerbahçe'de başarılı olur. Fakat Fenerbahçe'de asıl soru oyun kurucu guard, hatta guardlar kim olacak? Biri Henry oldu. Fenerbahçe'ye en az iki tane genç ve kaliteli oyun kurucu lazım demiş. Ömer Arslan, Gerardini resmen sene içinde gel burada takıl, sezon sonu seni kullanacağım demiş. Bu adama Kanadalı bir ligi görsün istemiş. Ua, bu yorumlara bakarsak ikinci Lorenzo Brown faciası yaşanması olası gibi, özellikle defansta Euroleague'de çiğ çiğ yerler demiş. Bedirhan Teker, abi bu kadar kötü savunması varsa o zaman Edi gitmesin demiş ama farklı oyuncular. Aybars Erdoğan, adamda biraz Henry Turner, biraz da Harun Erdenay havası var. Her türlü ama her türlü sayıyı buluyor. Edi'den sonra ilaç gibi olacak. Çok memnunum bu transferden. Maçlar seyirciyle oynanırsa tribünler coşturur, taraftarın sevgilisi olur demiş. Güzel. Ender Aşık, Fenerbahçe Beko sorunu atletik oyuncuları yok ve bu da rebound eksikliği yaratıyor. Rebound alamazsan maç kazanamazsın. Yido ve Yan ikisi oynarken hep rebound üstünlüğü bizdeydi ve yeni atak başladı. Şimdi potaya sokamazsak atak bitiyor demiş. Elif Kocaman'a teşekkürler. Canan Kopar'a teşekkürler. Mehmet Akif Karabıyık teşekkürler kardeşim. Mustafa Dede teşekkürler. Mehmet Atakan, istediğimiz kan bu değil. Meziyetleri var evet ama savunması zayıf ve güçlü savunmalara karşı her daim stabil bir grafiği yok demiş. Mehmet Telli teşekkürler. Abdullah Mert, sağ görüşü ve pasları çok iyi. Penetre ve şutu iyi ise çok faydalı olur. Oyun aklı olan bir oyuncu, oyun aklı yüksek oyunculara ihtiyacımız var. Polonara da öyle çok yüksek I Q ile oynuyor. De Colo, Guduric, Veseli, Polonara, Shayok, Pierre çok iyi oyuncular. Şeyh Azer ve şutu çok net iki oyun kurucu ve sert bir pota altı ile iyi takım oluruz demiş. Taner Küçük, defansı kötü ama iyi bir hücumcu olursa fazla sayı atarak karşı takımı oyundan düşürmek için güzel yararlı olur. Farkı açmak için de iyi olur, güzel demiş. Fatih Aras teşekkür ederim. Türk bin dört yüz elli üç bin dokuz yüz yirmi üç sekiz bin beş yüz görüntülenme, üç bin abone. Bu emeğe yazık, ellerinize sağlık demiş. İzlediği andaki abone sayısı ve görüntülenmeden bahsetmiş. Abone olursanız çok sevinirim. Ah bu Yıldırım teşekkür ederim. Çağrı Doğan, bir yol olmaz bundan da ikinci Olamaz vakası olur demiş. Hakan Alkan, selamlar kaptan, yine harika hap gibi bir analiz yapmışsın. Bence iş yapar bu şey, iş yapacak gibi.
Böyle bir deliciye ihtiyaç vardı bence. Yayın için teşekkürler demiş. Ben teşekkür ederim. Eray Uzuner. Hücuma her ne kadar umut verici olsa da savunmasız olmaz. Eğer çalışkansa işler değişir tabi. Obra dönemi gibi düşünülüp oyuncu geliştirilmeye çalışılırsa ortaya ilginç verimli sonuçlar çıkabilir. Ama Fenerbahçe şu an bununla uğraşabilir mi zannetmiyorum demiş. Nurullah teşekkürler. Markasa eleştiriler için teşekkürler. Hüseyin Mert kardeşim emeğine sağlık. Gördüğümüz kadarıyla Obradoviç sisteminde oynayacak bir oyuncu değil ama hücum oynatan Kokoşkov sisteminde oynar. Mevcut savunmasıyla Euroleague'de savunmamızın zayıf karnı olur. Savunma çabasına girmesi lazım demiş. Aysel Rabia Can, Shayok, Fontecchio, Booker savunma yapmıyor sanırım demiş. Ozan Akçivi, sevgili Umut, bu tarz çalışmaların hep belli bir çıtadaydı ama şu hepsini aşmış. Zira o kadar güzel yakalamışsın ki. İyi bir basketbol takımının hücumu hücumda başlamıyor. Hücum denilen şey savunmada başlar. Mesela bu sene Euroleague şampiyonu Efes'in hücumu savunmada başlıyordu. Yani savunması vasat altı bir oyuncu için iyi bir hücumcu oyuncu denir mi? Denir, şöyle denir, bu bireyseldir. Oyuncuların özellikleri vardır yani. Hücumcu oyuncu, savunmacı oyuncu. Hücum savunmada başlar. Doğru. Savunma da hücumda başlar. Bu da doğru ama savunma özelinde aslında takım işidir. Takım oyun işidir. Şu haliyle bana seksenli yıllarda transfer edilen ve sıfır savunma ama nispeten güzel hücum yapan oyuncuları anımsattı. Bugünün Euroleague'de böyle bir oyuncunun bence şansı sıfır. Mesela Pierre bu sene bizde gelişti deniyor. Doğrudur, gelişti ama neyi gelişti? Şutu. Zaten diğer özellikleri vardı. Şutu da bizde gelişti. Shayok'un savunması bizde gelişir mi? Vallahi Edi örneği var ortada. Savunmada ilk adım ve ayakları hızlı olsa yine hadi diyeceğim. O da yok. Hayır, bu savunmayla De Colo, Booker, Shayok'un aynı anda oynadığı bir beşi hayal bile edemiyorum. Hadi Nando aklını ve ellerini kullanıp bir şeyler yapmaya çalışıyor da gerisi aman Allah'ım. Ya da sizlere soruyorum. Nando, Booker ve Shayok'un bir arada oynadığı bir beş Euroleague'de savunmada ne olur? Sizlere de sormuş sevgili Ozan Akçivi. Sizler de cevaplarsanız sevinirim. Haydar Soyyiğit, ben bu adamı tanımıyorum. Yorumları okudum, çekimser kaldım ama bildiğim bir şey var. Defans olmayan adama bu takımda yer yok. Beğendim, abone oldum, başarılar demiş. Teşekkürler Haydar Bey. Cakın Agar bir iki üçte oynatabilir koç Guduric gibi demiş. Erdem Uzun teşekkürler. Cakın Agar'ın bir diğer yorumu, dikkatimi çeken diğer bir nokta, Shayok hızlıca potaya giderken hücum faul yaptırmaya çalışan oyuncular savunma faulü yapıyor demiş. Güzel bir detay. Emre Aybey, bence gayet alınabilir bir risk olur. Shayok o potansiyel var ve zaten eğer çıkan isimler doğruysa mevkisi gereği iyi rotasyona sahip olduğumuz için tutmama ihtimalinde de çok çok büyük bir darbe olmaz diye düşünüyorum demiş. Steve Bruce Jackson teşekkürler. Serbian bin dokuz yüz yedi teşekkür ederim. Barış Yücedağ teşekkür ederim. Mutlu Gül teşekkür ederim. Cahit Sıtkı Pazvant. Euroleague'de savunmayı zul olarak gören birisi ne kadar iyi hücumcu olsa da oynayamaz. Kaldı ki iyi hücumcu da değil. Edi gibi bir şutör bile savunması olmadığı için kaybetti demiş. Maya Sangreal is back. Teşekkürler. Eren Ahmet Asarkaya. Savunması biraz sorunlu gibi duruyor ama fiziği o kadar elverişsiz değil. Mental olarak savunma yapmak istemiyor. Efes'teki Beaubois ve Larkin örneklerinde olduğu gibi savunma yapmak istediği takdirde iyi bir coaching ile beraber savunmasını da belli bir seviyeye çıkarabilir.
Aksi halde Euroleague'de tutunamaz. Savunması hallolduktan sonra uzun yıllar katkı verebilir. Benim de beğendiğim bir oyuncu demiş. Teşekkürler. Semih Güzel. Savunma yapmayı sevmeli ve öğrenmeli. Eğer yaparsa müthiş katkı sağlar umarım. Eline sağlık demiş. Teşekkürler. Önder Aktaş, emeğine sağlık. Teşekkürler. Hiçbir oyuncu için oynamadan şöyle bir yarım sezon geçirmeden olumsuz yorum yapamayız. yüzde yüz. Euroleague'de bilindik isimlerin de takıma uyum sağlayacaklarından ve yüzde yüz katkı vereceklerinden asla emin değiliz. Bu bir kimya işidir. Çok güvendiğiniz bir oyuncu gelir, hiç katkı vermez. Bunu defalarca yaşadık. O yüzden eldeki bütçe ve Avrupa oyuncu havuzunun darlığı düşünülürse bu tür transferler gerekli demiş. yüzde yüz. Bahtiyar Beyazoğlu, teşekkür ederim. Erdinçer, şu program ulusal bir kanalda yayınlansa basketbolun referans programı olur demiş. Estağfurullah ama hani ulusala gerek yok. YouTube'da artık ve bundan sonrası için çok güçlü bir mecra olacak alternatif medyalar. Biz burada da güçlü olmaya devam edebiliriz ama sizin katkılarınız abone olarak çok önemli bizim için. Sadece bir okur. Basketbolun sadece sayı atılarak oynandığını zanneden biri Fenerbahçe'de olmaz arkadaşlar. Yorumlara bakıyorum da herkes pozitif. İşte analiz burada, defansı ortada. Savunmayı bir an önce bitse de hücuma çıksak modunda gören birisi. Bu yorum her şeyi anlatıyor. Hakikaten hiç basketbol bilmeyen normal izleyici bile fark eder. Rezalet bir savunması var. Umarım yanılırım ama hiç mutlu değilim. İsterseniz dünyanın en iyi ilk beşini kurun. Bench'ten gelenler sadece hücum değil belli ölçüde defans da yapmalı. Yoksa geçtiğimiz sezonki Fenerbahçe gibi gelen geçen otuz kırk sayı atar rezil kepaze olursun demiş. Fenerbahçe'nin ilk beşi ile bench'i arasındaki kalite farkında makas çok açıktı, uçurumdu. Yine aynı durumlara düşmeyiz umarım demiş. Savunma, evet bireysel oyuncular çok önemli savunmada ama takım işidir. Şöyle iki bin on milli takımımıza gidelim. İsim isim baktığımızda aslında orada da hücum ağırlıklı bir takımdık ama bizim orada savunmadan güç alıp hücuma çıktığımız bir turnuva olmuştu. Savunma takım işidir. Rıdvan Ergün, Henry, Booker ve Shayok. Üçünün de savunma zafiyeti var. Gerardini yine çuvallarsa bu sene son olur. Umut Bey, Veseli'nin hem maç içi hem sezon boyu dinlendirilmesini sağlayacak iki on üzeri bir uzun gerektiğini düşünüyor musunuz? Düşünüyorum. Yoksa Booker o işi yapabilir mi? Ya Booker o işi yapabilir ama şöyle, Veseli hem savunmada var hem hücumda var ve Veseli çok başka bir karakter. Booker transferini hani zaten analiz videosunda konuşmuştuk. Ben Fenerbahçe Beko'da bir uzun olarak çember savunucu bir uzun istiyordum açıkçası. Yani orada penetre eden kısalara veya diğer uzunlara potayı karartacak bir uzun tercihim olurdu açıkçası. Kutay Argaç, çok teşekkür ederim yorumların için. Kanka, güzel analiz ve videolar için teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Shayok analizine bakılırsa biraz kumar. Türkiye Kore. Türkiye Ligi'nde izlediğim maçlarda bu kadar kolay geçilmiyordu. Kendini biraz geliştirdi belki de demiş ama yani G Lig'deki bireysel oyuncu yetenekleri bizden daha fazla. Pınar Karşıyaka, Türk Telekom, Antep ve Darüşşafaka maçlarını izlemiştim. Ayrıca hücumdaki tercihleri Guduric'e göre çok daha iyiydi. Euroleague ortamına uyum sağlar umarım ve savunmasını daha da geliştirir demiş. İslam Arslan. Çok takip ettiğim biri değil ama burada gördüğüm kadarıyla bir hayli zor şut sokabiliyor. Bu çok büyük bir avantaj. Diğer yandan savunması iyi değil diyorsunuz. O zaman Kokoşkov ya bu sezon hiç savunma yaptırmayacak ki böyle bir durum söz konusu değil.
Ya da bu adamlara savunma yapmayı öğretecek ama EuroLeague izleyenler iyi bilir. Savunma yapamayan takım başarısız olur. Yani işimiz çok ama çok zor. Bir de elinde De Colo gibi bir adam varken başka savunmayı bilmeyen birini daha almak ne kadar mantıklı tartışılır demiş. Van tarz olarak Guduric'in yedeği olur. EuroLeague'de inanılmaz dakikalar alacağını sanmıyorum. Hem kısa transferler olacak hem Polonara falan gelirse oynayamaz. Çünkü Pierre ve Guduric'i falan geçmesi lazım. Onları geçtim, Polonara'yı hoca üçe çekip fizikli oynamak isteyebilir. O yüzden Türkiye Ligi'nde gelişsin transferi gibi. Sakatlık olursa elimizde adam olsun tarzında yapılmış bir transfer bence. Hem potansiyeli de var, genç sonuçta demiş. Farklı bir pencereden bakmış. Teşekkürler. Erdi altmış yedi. İstediğin kadar iyi savunma yap, önde iş bitirici de birileri olması lazım demiş. Burada bir durayım. Fark ediyorsunuzdur. Herkesin yani hepinizin yorumları belli başlı noktalarda ayrılıyor. Bu çok güzel bir şey. Çeşitlilik var, farklılık var. Herkesin kendince bir yorumu var. Ben okurken keyif alıyorum. Shayok'un üçlükleri fena değil. Bence ummadığın anda adam üçlük atabiliyor. Bu da çok önemli. Mesela Anadolu Efes elli kere öne çıkıyorsa kırk puanla geri dönüyor. Fenerbahçe otuz civarı çoğu zaman çıkıp boş dönüyor. Çünkü iş bitirici sürpriz üçlük atan oyuncu çok azdı. Bence iyi olur Shayok'un gelmesi. İsmet, Henry, Shayok, Polonara'da olsun. İyi transferler. Bir de Wilbekin alınırsa süper olur. Aman Erde Bey <laughs> ne Wilbekin'i ya. Aman yani şöyle bir tahtaya vuralım. Serkan çok güzel bir değerlendirme yapmışsın. Tebrikler. Teşekkür ederim. Oyuncuda gördüğüm şu: EuroLeague için hafif kalabilir, kuvvetlenmesi lazım. Güzel. Defansif özelliğinde geliştirilmeli ama Türkiye Ligi için iyi transfer olur. Potansiyeli kesinlikle var. Kıvrak, hırslı ve güçlü. Sayı potansiyeli de çok iyi. İyi transfer. Umarım başarılı olur demiş. Hakan Yüzer. Teşekkür ederim. Mehmet Emin, harcadığınız zaman ve emek için teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Hemen videoları gelip izliyorsun. Videolara yorum yapıyorsun. Bu yüzden çok teşekkür ederim. Transfer haberi duyulduktan bugüne kadar oyuncuya ilişkin yapılan tüm inceleme videolarını izlemiştim. EuroLeague'de asıl kritik nokta olan oyuncunun savunması konusunda tek inceleme. Bu videoda söylenen her şeyin altına imzamı atarım. Birebir savunması da savunma bilgisi de gerçekten kötü. Edi'den de kötü. EuroLeague'de rakip takımın üzerine hücum seti kuracağı bir oyuncu oynatmak zor. Bu transferde burnuma Kanadalı Gerardini kokusu geliyor. Oyuncu hücumda Kevin Durant, savunmada Anthony Bennett demiş. Teşekkürler, güzel benzetme. Senior Maya, Wilbekin nerede kardeşim? Bize Wilbekin lazım. Arayın, ikna edin adamı. Gerek yok. Yallah cinler, yallah kış kış cinler kış kış tezahüratıyla bu yorumu da böyle uzaklaştırmış olayım. Mehmet Akif Karabıyık, bu tarz transferler gayet mantıklı. Ülkemizden çıkıp star olan birçok isim var. Başta Micic olmak üzere olamayan da birçok isim var. Onu da belirteyim. Zaten o bölgeye Fontecchio da gelecek muhtemelen. iki ve üç numarada üçüncü rotasyon oyuncusu olur Shayok. Bence asıl alınma amacı ligde de De Colo ve Guduric'i dinlendirmek. Ama iyi bir performans gösterirse EuroLeague'de de süre alır. İnşallah bir Clyburn gelişimi gösterir diyelim. İnşallah. Ahmet Tamer. Düzenli izleyicimizdir ama Ahmet Bey bu ara yorum yazmayı epey bir azalttınız. Daha çok yorum yazarsanız sevinirim. Geçen sene Fenerbahçe Beko'da sorun bütçe değil kadro planlamasıydı. Zira yirmi milyon euro bandında çok daha iyi bir kadro kurulabilirdi. Ali Koç'un yüksek vizyonu sayesinde bu sene de bütçenin benzer rakamlarda olduğunu ve potansiyel oyunculara yönelerek riskli transferler yapılacağını öngörebiliriz. Ancak ne var ki bu sene de Polonara hariç çok boş adamlara gidildiği anlaşılıyor. Bir yerde Shayok için bir nokta üç milyon verileceğini okuduğumda şok olmuştum. Ben görmedim açıkçası böyle bir bilgiyi. Fenerbahçe potansiyelli transfer yapmak istiyorsa böyle boş adamlara gitmek yerine hiç olmazsa Şu üç takımı takip etsin. Baskonya, Olympiakos ve Zalgiris. Bu üç takım hangi oyuncularla ilgileniyorsa gitsin onları alsın, en akıllıca iş yapmış olur. Baskonya scout transferleri yapar, bilinmedik oyuncuları getirir. Potansiyeli yüksek ve kinetiğe dönüşecek oyuncuları bulur. Bu yüzden Baskonya'yı seviyorum. Olympiakos da bu yaz döneminde epey bir hareketli. Tamer Serdar özel bir oyuncu. M R G. Umut abi, Kokoşkov'un aklında plan bence güçlü hücum silahları olan geniş rotasyona sahip bir takım kurmak. Shayok hamlesi kumar bir hamle, hepimiz biliyoruz. Bana göre şu açıdan yorumlamak daha doğru olur. Ulanovas'ın yerine geldi farz ediyorum. Bir kere hücumda Ulanovas'ı oranla daha fazla katkı verir. Hücum hatları da direnç getirir ama Ulanovas kadar sağlam oyuncudan arkasında duramaz. Savunma zaafını Kokoşkov'un geçmiş dönemlerde birebir oyuncu gelişimi üzerine çalıştığını bildiğim için kapatılır diye düşünüyorum demiş. Yaşar Munuklu. Net bir şutör olduğunu düşünmüyorum. Kalitesi düşen Türkiye Ligi'nde yaptığı istatistikler yanıltıcı olabilir. Evet, büyük bir risk, oyuncu forvetten çok tepeden oynamayı sevdiği için bir iki numara gibi oynayacağını düşünüyorum. Eğer bir kumar oynanacaksa Fethiye Afyon gibi takımlara istatistik yapan Shayok'un yerine Alman Ligi M V P'si ki o lig bence bizden kalite, Jalen Smith hamlesini tercih ederdim daha şutör demiş. Cool Guy sekiz yüz yetmiş altı teşekkür ederim. Sinan Unar, adamın sağını kapat, oyuncu iptal, anladığım bu demiş. O kadar da değil herhalde. Yani on yedi dakikalık videodan sadece bunu anlamamış olmanız lazım. Batuhan Deniz, fakir Durant'i diyebiliriz demiş. Drazen Petrovic teşekkürler. Can Polat Göksu fakir Durant demiş. Öncelikle herkese teşekkür ederek başlamak istiyorum. Bu iş birlikte yapınca güzel diyordum hep ve siz de fark ediyorsunuzdur ki bu iş gerçekten birlikte yapınca güzel oluyor. Ben bir iki gün boyunca hem oyuncuyu izliyorum hem oyuncuya dair analizler yapıyorum ve daha sonrasında videoyu çekiyorum. Sizler de oyuncuyu hem başka yerlerden hem de benden izleyerek bir bilgi sahibi oluyorsunuz ve ardından da fikrinizi gelip yorumlar kısmında belirtiyorsunuz. Evet, bu işin bir iki artı iki dördü vardır ama genel olarak sana göre bana göredir. Hem bana göreyi hem sana göreyi burada konuşmuş oluyoruz ve açıkçası ben bundan gerçekten çok keyif alıyorum. Aynen böyle devam da diyorsanız kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim ve her videomuzun sonunda olduğu gibi lütfen sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayalım. Herkese iyi günler.